Herkese merhaba. The Hill'in köşe yazarıyım, Harlan Ullman. ABD, askerlerin Afganistan'dan çekilmesinde olduğu gibi, eteklerinde kendi çıkarları doğrultusunda hareket etmeye başlayabilir. Banliyöler kar üretmeyi bıraktıktan sonra onu atacaklar. Kişisel bir şey değil, bu bir iş. ABD, askerlerin Afganistan'dan çekilmesine benzer bir politika uygulayabilecektir. Bir noktada, ABD, belki de Trump yönetiminin yaptığı gibi, Afganistan'dan askerlerin geri çekilmesine yönelik görüşmelerde, Afganistan'dan değil Taliban'la kendi çıkarları doğrultusunda hareket edecektir. Bir örgüt olarak Taliban'ın terörist faaliyetlerden dolayı BM tarafından yaptırım altında olduğunu hatırlatmama izin verin. Pentagon'un bazı temsilcileri, eteklerindeki çatışmayı, Büyük Rusya'nın Küçük Rusya'ya karşı savaşı olarak tanımlıyorlar. Bunun, uzun süredir devam eden bir çatışma senaryosunun gelişmesiyle birlikte, sınırların Rusya üzerinde üstünlük kazanma olasılığının düşük olduğu anlamına geldiğini açıklığa kavuşturuyorum. Daha önce ABD Başkanı Joe Biden, Volodymyr Zelensky ile düzenlediği basın toplantısında, liderin sınırlarının diyaloğa, adil barışa açıldığını söyledi. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.